Evet, Fransa başta olmak üzere bütün Avrupa bu P K K, P Y D, Y P G'li eli kanlı katilleri korur, kollar koynunda saklar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile savaşıyorlar bu terörist katiller aracılığıyla. Mersin'de, Tarsus ilçesinde P K K K C K terör örgütüne para aktarmak için şantaj ve tehditle para toplayan örgüt üyelerine yönelik operasyon başlatıldı efendim. Mehmet Miras telefonla yayınımıza katılacak, bu operasyon hakkında bilgiler verecek. Mehmet Miras, yayınımıza hoş geldin. Günaydın, seni dinliyoruz.
Erkan Tan, Tarsus Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube ekipleri P K K P Y D terör örgütü üyelerine yönelik sabah saatlerinde yirmi adrese eş zamanlı operasyon düzenlendi. Özel harekat timlerinin ve bayanların da görev aldığı operasyona iki yüz kırk dört polis katıldı. Tarsus Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube ekipleri sabah saatlerinde yapılan operasyonun en önemli noktası ise P K K K C K terör örgütü üyelerinin Tarsus ilçesinde vatandaşlardan zorla ve tehditle para toplamak, P K K K C K terör örgütünün sözde dağ kadrosuna eleman kazandırmak, esnafların kepenklerini zorla kapatmak, kırsaldan gelen örgüt üyelerinin cenaze törenlerini organize etmek, polis otosunu silah sıkmak ve örgüt adına, e, para toplamak gibi birçok eylemlerde bulunan terör örgütüne yönelik bir operasyondu. Ayrıca P K K terör örgütü üyelerine yönelik yapılan operasyonda eski Tarsus, e, Barış ve Demokrasi Partisi'nin, e, ilçe başkanının da yer aldığı operasyonda şu anda o da gözaltına alındı ve sabah saatlerinde başlayan P K K K C K operasyonu Tarsus'ta devam ediyor diyelim ve sözü Mersin'den, Tarsus ilçesinden size bırakalım. Erkan Tan.